Kişi kırk yaşına bastığı zaman, olgunluk çağına ulaştığı zaman da bakın şöylece dua edermiş. Ya Rabbi, bana ve ana babama lütfettiğin nimetlere karşılık bana şükretme imkanı ver. Benim şükür yollarımı açıver. Ben sana şükreden bir kul olayım. Bir de Ya Rabbi, bana seni razı edecek ameller işlemeyi lütfeyle. Sözlerim ve eylemlerim kitabına uygun olsun. Sözlerim ve eylemlerim, davranışlarım senin kitabına ve peygamberinin sünnetine uygun olsun. Bana salih ameller işleme fırsatı ver ya Rabbi. Ben kuru bir ağaç olmayayım, meyve veren bir ağaç olayım. Benim imanımdan meyveler dökülsün. Bir de bana lütfettiğin zürriyetimi de ıslah et ya Rabbi. Ya Rabbi, ben zürriyetimi ıslah konusunda bana düşeni yapacağım. Çocuklarımı senin kitabınla, elçiğin sünnetiyle tanıştıracağım. Onlara bir misyon, onlara bir vizyon, onlara bir iman kazandırmak üzere elimden geleni yapacağım ama senin yardımın olmasa ben bir şey beceremem. Senin yardımın olmasa ben bu işin üstesinden gelemem. Çocuklarımı ıslah et ya Rabbi. Ben sana yöneldim ve ben Müslümanlardan oldum. Ya Rabbi, ben hayattayken benden salih ameller dökülsün ama benim vefatımdan sonra da o ağaç kurumasın. Benden sonra evladım da salih ameller işlesin. Dolayısıyla onun amellerinin bir misli de benim defterime yazılsın. Benim defterime yazılsın.